Ne zahmetler ettiniz Lusin Kuyruğum, lütfen.
Hiç de ya zahmet etmedin.
Gerçekten çok düşünceli.
Bahçeye gittim, çıtanakla kopardım İstanbul'a götüresin diye.
Ellerin dert görmesin. Böyle götüreceğim orijinalliğini bozmadan.
Evet.
Lusin Kuyruğum, beni çok mahcup ettin gerçekten.
Afiyetle yiyin, kullanın.
Ellerin dert görmesin. Eline koluna sağlık. Çok düşüncesin Lusin Kuyruğum, sağ olasın, var ol.
Hep iyi günlerde gezersin inşallah.
Hep sizde, sizde bundan sonra son acı olsun. İyi günler göresiniz bundan sonra.
Sağ ol, sağ ol oğlum.
Mutlu günlerde.
İnşallah yeni evlerimize de gelirsin.
Elinize sağlık, sağ olun. Kahvemiz de geldi. Çok teşekkür ederiz. Yakın ilginizden dolayı. Sağ olun, var olun. Gerçekten çok duygulandım.
Seni çok
Tokmağı, yargıç tokmağına benziyor. Son kararı hakim verir ya. Ne yapıyorsun Kuyuk sen bu tokmakla?
zeytin kırıyorum. Böyle bütün tanıdıklara yediriyorum.
Allah razı olsun, bize de ikramını yaptı zaten.
Evet.
E, hatta şeye koymuş götürdü İstanbul'a.
Yenecek hali bu.
Evet, yenecek hali.
Bu kırılacak.
Bunlar da hazırlanacak hali.
Evet, bu da kırılacak hali.
Nasıl bir işlemden geçecek kırıktan sonra Lusin Kuyruğum? Ne olacak onun akıbet?
Tatlı suya koyacağım. Ondan sonra tuzlu suya da yatıracağım.
Ne kadar beklemesi lazım o işlem?
Bir gece, bir gece bekletiyorum. Yarın sabah tuzlayacağım.
Bir ge- Sonra ne kadar beklemesi lazım o halde?
Ee, on on beş gün sonra başlarım yemeğe.
Ha, on beş günlük bir süreç lazım değil mi Kuyruğum?
Evet, evet.
Evet.
Biraz acı geliyorsa limon sık üstüne ye.
Lusin Kuyruğum cevizde kırmış. Kahvenin yanında cevizimiz, suyumuz var. İkramda kusur yok.
Evet.
Hele bu mandalinalara bakar mısınız arkadaşlar ya? Şöyle dalında böyle bir koparmış şey gibi böyle insan eh, tablo gibi şeye asa, salona asıp da hiç ellememesi geliyor.
Limon. Yok.
Lusin Kuyruğum çok sağ ol. Ellerin dert görmesin. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ee, çok teşekkür ediyorum ilginden dolayı. Gerçekten eksik olmayın.
Tadımlık yağ da veriyorum sana.
Öyle mi? O benim mi?
Evet.
O bir dükkan açacağım şeyde İstanbul'da. <laughs> Lusin Kuyruğum, e, kendine iyi bak. Kal sağlıcakla.
Ha, güle güle hayırlı yolculuk.
Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
İnşallah yeni iyi günlerde geleceksin, yeni evlerimize geleceksin.
İyi günlerde geleceğiz. Mutlu günlerde. Aynen. Yeni evlerinize mutlaka geleceğim.
Ya ya.
Orada da yeni evlerde çekim yapacağız.
Köyün de geliri bu, hem yağımız hem zeytinimiz.
Onları ben e, hiç merak etmeyin. Her alanda, her e, yerde, her şeyde yayınlıyorum.
Kadınlar kolu.
Yayınlıyorum. Kadınlar Kolu'nun telefonunu, adreslerini.
Ama Lusin Kürük de tadımlık verdi.